Geçim sıkıntısı çekiyor musunuz?
Kim çekmiyor ki?
Çekmiyoruz diyenler var.
Her hayır, asla bu ülkede asgari ücretle yaşayanlar da, emeklilerde, e, hatta esnafın büyük bir kısmı da bu ücretle yaşayamaz. Yani görünürdeki fiyatlar e, ya,
Gözle görülür fiyatlarla o fiyatlarla yaşayamaz.
asla asla çünkü e, yükselme ne kadar olur? Yüzde üç yüz, yüzde beş yüz yükselmeleri böyledir. En basit yerdeki Anadolu'nun şeylerine bakıyorum. Bir de ben hukukçuyum yani. Şeylere bakıyorum. Hiç on bin liradan aşağı kira yok. İlçelerde dahi yok. Halk nasıl olacak? on bin lira kazanacak, on bini verecek. Mesela siz genç evleneceksin. Eşini bakacaksın. Neyle bakacaksın? Aldığın on bin lira verdin ev kirası, elektriğine, suyuna, doğalgazına para kalmadı.
Yani e, insanlar memleketlerinden şehre, mega site buraya geldiği zaman İstanbul'a bir şok etkisine uğruyorlar.
Tarım, efendim tarım öldü. Hayvancılık öldü.